Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Aşk biter mi? Evet, bütün aşklar biter. Aşkın ömrüyle ilgili farklı süreler konuşuluyor. Süresini bilmiyoruz ama bir ömrü olduğu kesin. Burada önemli olan aşkın bitmesi değil, aşkı neye dönüştüreceğimizdir. Zamanla aşk sevgiye ve bağlılığa dönüşebilir. Dönüşmezse de ilişki bitebilir. Ki bizim en büyük yanılgılarımızdan bir tanesi de aşkın ilişkinin sonsuza dek sürmesine dair saplantılı düşünce kalıplarımızdır. Bunu bir sonraki videoda işleyeceğiz. Evrimsel biyoloji açısından baktığımızda aşk, insan türünün eş seçip bağ kurması ve üremesi için evrimleşmiş bir biyolojik sistemdir. Bu yüzden öncelikli olarak yoğun bir cinsel çekim hissedebiliriz. Aslında cinsel çekimi aynı anda birçok kişiye karşı bile hissedebiliriz. Cinsel çekim genellikle kısa süreli bir dürtü halidir. Partner seçimi için kapıyı aralar. Ve evet, bu da bitebilir. Sonraki aşama ise romantik çekimdir. Romantik çekim tek bir partnere odaklanmamızı ve bağ kurma motivasyonumuzu arttırır. Bu aşamada yoğun odaklanma, takıntılı bir şekilde o kişiyi düşünme, enerji artışı, uykusuz kalmalar, yeme düzeninin değişmesi ve tabii ki o kişi için aşırı fedakarlık yapma isteği, kendimizden vazgeçme ve başımızın belası idealleştirme durumu gözlemlenir. Bir tür bağımlılık etkisi yaratır ki aslında yaşadığımızda bağımlılıktır zaten. Çünkü beyindeki ödül merkezlerini harekete geçirir. Tıpkı bağımlılıklar gibi güçlü bir motivasyon yaratır. Fakat bu patolojik bir bağımlılık değil, türün devamı için geçici bir dopamin bağımlılığıdır. Biyolojik açıdan baktığımızda aşk bundan ibaret ve bunun da bir ömrü var. Cinsel çekim zamanla azalır, kalbimiz eskisi gibi hızlı çarpmaz, başlardaki heyecan ve yüksek enerji azalır, o takıntılı bir şekilde düşünmeler biter ve bunların hepsi de çok normaldir. İşte bu noktada üçüncü bir aşamaya geçmek gerekir. Bu da gerçek bir bağ kurmaktır. Burada dopaminin yerini oksitosin ve vasopresin alır. Bu hormonlar güveni, huzuru, sakinliği, bağlılığı yani sağlıklı bir ilişkiyi getirir. Aslında bu aşama için bir önceki aşama yani romantik çekim gerekli de değildir. Çünkü bir insanı sevebilmek için romantik bir çekime ihtiyaç da yoktur. Çevrenizde romantik aşk yaşamadan, örneğin görücü usulü olarak evlenen ama yıllar geçtikçe birbirine sevgiyle bağlanan çiftler görmüşsünüzdür. Hatta 80 yaşına gelseler bile hala el ele yürüyen, birbirlerinin gözlerine sevgiyle bakan insanlar görmüşsünüzdür. Çünkü sevmek bir seçimdir. Romantik çekimde de bilinçli olarak olmasa da bilinç dışından bir seçim yaparız aslında. Büyümemiz, değişip gelişmemiz için bizi bize aynalayacak insanları seçiyoruz aslında. Bu seçim bilinç dışımızdaki anima ve animusun yansıması, gölge yönlerimizin tamamlanma arayışı, çocukluk deneyimlerinin tekrarıyla şekillenir. Sevmek bir karardır demek, bilinçli olarak ben bu insanla kalmayı, bağ kurmayı, emek vermeyi seçiyorum anlamına gelir. Yani sevgi sadece hislerin yönlendirdiği bir şey değil, irade ve bilinçli seçimle desteklenen bir süreçtir. İlişkinize romantik çekimle başlamış da olsanız, ilişkinizi sağlıklı bir noktaya taşıyabilmek için irade ve bilinçli seçimle ben bu insanla kalmayı, bağ kurmayı, emek vermeyi seçiyorum diyebilmeniz gerekmektedir. Sağlıklı bir ilişki için uyumlu olmamız gerekir. Uyumlu olmamız demek, aynı olmamız, diğer tarafı Kendimize göre şekillendirmeye çalışmamız demek değildir. Farklılıklar ilişkiyi derinleştirir. Farklılıklarımızla da bir arada kalabilmemiz, birbirimizi sevebiliyor olmamız demektir. Ayrıca romantik çekimde idealleştirme de karşı tarafı olduğundan daha yüce, daha güzel, daha kusursuz görmemize yol açar. Karşımızdaki insanın kendi eksik parçalarımızı tamamlamasını bekleriz. Aslında sevdiğimiz onun gerçekliği değil, içimizdeki imgedir. Eğer sadece idealleştirmeye dayalı bir sevgi geliştirdiysek, aşkın bitmesiyle hayal kırıklığı yaşarız. Bu yansıtma büyülü bir çekim yaratır. Ama kalıcı sevgi, gerçek kişiyi görmeyi seçtiğimizde ve olduğu gibi kabul edebildiğimizde doğar. Sevginin karar boyutu bu noktada devreye girer. Evet, bu insana yöneliyorum çünkü yanındayken olduğum gibi olabiliyorum ve kabul ediliyorum. Olduğu gibi kabul etmek derken alkol bağımlılarını, öfke ve şiddet sorunu olanları, sürekli saygısızlık yapanları ve benzerlerini olduğu gibi kabul etmeyi kastetmiyorum. Farklılıklarımız olsa da olduğu gibi kabul edip sevebilmeyi, kendi doğrularını, gerçeklerini empoze etmeye çalışmamayı ve bunun gibilerini kastediyorum. Uyumlu bir çift olmak tamamen aynı olmak demek değildir. İlişki kurmak karşımızdaki kişi kendi gibi olduğunda da onu anlayabilmek ve onunla kalabilmek demektir. Anlamıyorsanız da kalamıyorsanız da ilişki bitebilir. Bunu da kabul etmek gerekir. Gerçek sevgide ise özgürlük vardır. Partnerin kendi yolunu yürür, sen kendi yolunu yürürsün. Ama kalpler aynı yerde buluşur. Varoluşsal olarak ona ihtiyacın olmasa bile onunla olmayı seçersin. Bağlılığın temellerinden biri de fiziksel yakınlıktır. Sarılmak, el ele tutuşmak, cinsellik, hatta sadece yan yana oturmak bile beyinde oksitosin salgılatır. Oksitosin halk arasında sarılma hormonu olarak bilinir ve iki insanın arasındaki güveni ve huzuru derinleştirir. Mesela işten yorgun argın döndüğünüzde partnerinizin size sadece sarılması bile bütün stresi alır. Çünkü beden güvendeyim mesajını alır. Bu tür fiziksel temaslara mümkün olduğunca yer vermek çiftler arasındaki bağlılığı arttırır. Bağlılık yalnızca duygularla değil davranışlarla da beslenir. Birinin sözleriyle davranışlarının tutarlı olması, ben buradayım dediğinde gerçekten orada olması bağlılığı derinleştirir. Diyelim ki gece yarısı hastalandınız. Partneriniz uyku sersemi kalkıp sizi hastaneye götürdü. İşte o an aşkın sözden öteye geçtiği andır. Ya da kriz çıktığında ben bunu istemiyorum deyip kaçmak yerine oturup konuşmayı seçmek. İşte bu aşkı bağlılığa dönüştüren en önemli adımlardan biridir. Çünkü güven yalnızca güzel günlerde değil, zor günlerde anlam kazanır. İlişkilerde büyük jestlerden çok küçük ama düzenli alışkanlıklar bağı güçlendirir. Beyin tekrar eden olumlu deneyimleri bağ kurma devreleriyle pekiştirir. Her zaman birlikte yapılan kahvaltılar sadece yemek değildir. Bizim alanımız anlamına gelir. Bir tatilde çekilen fotoğraflar yıllar sonra dönüp bakıldığında sadece bir anı değil, bizim hikayemiz olur. Çiftlerin sadece kendilerinin bildikleri şakalar, özel kelimeler dışarıdan birisine anlamsız gelebilir ama içeride bir biz kimliği inşa eder. Bağlılık sadece güzel anlarda değil, zor anlarda da sınanır. Asıl bağ fırtınalarda güçlenir. Partneriniz işini kaybettiğinde onu suçlamak yerine yanında olmak, ben sadece mutlu günlerde değil her zaman yanındayım demektir. Aslında bağlılık evresine gelindiğinde aşk ateşini kaybetmez, sadece şekil değiştirir. O ilk uçuşan kelebeklerin yerini huzur, Dinginlik ve derin bir güven alır. Bazen partnerinizle sessizce oturmak, kahve içmek, hatta aynı odada farklı şeylerle uğraşmak bile keyif verir. Çünkü artık sen ve ben yoktur, biz vardır. Gerçek sevgi zincirlemek değil, birbirine alan açmak, özgürlüğü paylaşmaktır. İlişkide kendinize şu soruları sormalısınız. Partnerimle hangi küçük anları paylaşıyoruz? Zor zamanlarda birbirimizin yanında olabiliyor muyuz? Güven ve huzur duygusu ilişkimizin merkezinde mi? Partnerim yanımda değilken de kendimi güvende ve huzurlu hissediyor muyum? Onun yanında gerçekten kendim olabiliyor muyum? İhtiyaçlarımı açıkça ifade edebiliyor muyum yoksa bastırıyor muyum? Aramızdaki yakınlık beni özgürleştiriyor mu yoksa kısıtlıyor mu? İlişkimizde sınırlarımıza saygı duyuyor muyuz? Sevgimizi sadece sözlerle değil, davranışlarla da gösterebiliyor muyuz? İlişkimizi besleyen ortak hobilerimiz ya da keyifli alışkanlıklarımız var mı? Birbirimizi değiştirmeye mi çalışıyoruz yoksa olduğumuz halimizde kabul ediyor muyuz? Birlikte sessizlikte de huzur bulabiliyor muyuz? İlişkimizi geliştirmek için hangi küçük adımlar atabiliriz? Unutmayın, aşk kapıyı açar ama ilişkileri sürdüren, ömür boyu devam ettiren şey sevgi, ilgi ve bağlılıktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.